Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Süheyl Yılmaz. Yepyeni bir P U B G Mobile videomuza hoş geldiniz. Bugün rakiplere karşı tek başımıza oynayacağız. One Man Squad modunda. Onlar tek, ben yok neydi? Ben tek, onlar hepim. Neydi lan o? Siz tek, ben hepimiz miydi? İşte öyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Hey, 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 selam, nereye gidiyorsun? Şşş. Botçuk, botçuk. Bu kadar da olmaz ki. Var silahlı kaybetmek ya. Filozof. Antep'te filozof var arkadaşlar. Neyse, o konu dışı. Bir tane adam bulduk. Aha, gel abim benim. Kolsuzluk, kör oldum anasını satayım. Bu kadar da değil. Bu kadar da güvenme, bu adam kolsuz dedin. Molotofladılar orayı. Şurayı oynarsam çok güzel olur. Şunda bir holo falan varsa etrafımızı çevirmezlerse. Tamam, gördüm seni. Oyna arkadaşlar. Dur abi dur. Nereden sıkıyorsun? Abi yine mi sıkıştırma ya? Bir dakika ya. Bir saniye ya. Bir durun ya. Sağdan sağdan oynayacaklar bana ama. Buradan oynuyor. Çok güzel. Sen mükemmel ötesi. Şuraya bir bombamız var ya. Oraya pustu kaldı. Abi mermi göster. Dur. Sen ne yapıyorsun ya? Abi oynuyorsan adam akıllı oynuyor. Selamun aleyküm. Teşekkür ederim. Easy. Adam yok değil mi lan? Abi bana holo ver. Holo holo holo. yedi x sekiz x neyin varsa ver. Şu kıyafeti de giyeyim de. Sen güzel öldün. Video da şekilli çıksın, güzel olsun. Yakında bende de olacak da artık şimdi olsun, ne var? Kaldırmadım seni. Gel. iki x olur lazerden. Hop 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 hop. Yakından. Göster.
Sağlam bir atış var. Abi biraz göster ya. Vallahi nerede olduğunu görmedim. Bak. Vallahi güzel bomba da atıyorsun ha. Hiç sektirmiyorsun. Lazeri alamamışız. Bakın bakın öldür. Devam. Devam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Süheyl Yılmaz. Yepyeni bir P U B G Mobile videomuza hoş geldiniz. Bugün rakiplere karşı tek başımıza oynayıp One Man Squad modunda hepsini paramparça edip ağızlarına mermiyi çatır çutur. Yavaş yavaş değil, böyle var ya, hızlı hızlı. Gel abi, gel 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 gel. Gel. Neredesin? Burada. Burada. Lan ne yapıyorsunuz lan? Lan. Sakin abi, dur. Dur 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 dur. Bırak bir sargı bezi bassın. Çok güzel, tamam, daha varsınız biliyorum. Dur abi şurada. Ben bir, bir sargı döneyim geleyim hemen. Hemen bir sargı döneyim geleyim. Neredesin lan? Sen de benim gibi pustun mu? Sessiz ve derinden. Ay, çok güzel. Burada burada tam burada burada. Nereye bakıyorsun? Buradayım. Abi çalma işte ya. Çalma ya. Ha sen çalmadın, pardon, tamam. Şşş, ne yapıyorsun lan? O bomba nereye? Çok güzel. Çok güzelsin be Süheyl. Çok güzelsin bebeğim. Çok güzelsin. Ay. Bana bir yerler oldu. Çok sıcak bastı, terledim.
Güzel oynadık. Hemen hızlıca lootumuzu yapıp diğer rakiplerin ağzına mermiyi çattırı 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 vermeye gideceğiz. Al. A K'yi al. A K'yi al. A K güzeldir. A K'yi severiz. O adam bizi iyi kurtardı ama biz ona sinirlendik, çaldı falan diye de diğer sonuncu adamı öldürmüş vallahi bak. Vallahi sağ olsun. Onu ben canını yerim ya. Canını canını. Onu ben canını yerim yerim. Lan. Şşş, şşş. Lan durun oğlum lan. Lan herifler buraya geldi lan. Silahın sesini çalarlar. Şimdi bir saniye. Şurada hızlıca kitimizi falan dönelim. Enerji içeceğimiz var mı? Var. Adrenalin basacağız. Bu adam öfkeli geldi gibi. Sinirli bir dayıya benziyor. Bak. Göster. Ramius. Kamius. Ver onları, ver ver ver. Bak biri bence burada pustu ama. O adam değildi. O adamlar burada. Abi uçak. Yapılacak iş değil ya. Git vallahi git bak. Çok ses yapıyorsun. Hemen şu yukarıdan bakacağım oraya. Bak. Abi Red Zone'a falan ölmek istemiyorum bu saatten sonra vallahi ya. Sen mi öldürdün lan bu adamı? En son vurdum. Bak var abi var. Bomba yok. Bir yerde pusuyorsun. Burada. Abi göster işte, pusma ya. Göster. Bombam niye yok ya? Lan bir çıkamadım şuradan ya. Bir gidin de bir adam arayalım ya. Hatta yok ya, siz gelin, beni yormayın. Siz gelince daha güzel oluyor. Göster. Bak buradayım. Buradayım. Hadi senin red zone'una var ya. Lan herif buraya mı geliyor? Ee, buraya geliyordu.
Bak. Çakala bak. Keco. Keco kardeşim ne yapıyorsun burada? Sen oranın notunu biraz daha güzel yap. Bak bak bombası var, bana söylemiyor bak. Çiçeğim benim. Hemen şunları terk et. Tamam. Sen şöyle ol. Tamam. Çok güzel. Rakip arayabiliriz artık. Drop düşmüş. Adam var mıdır? Olabilir. Var. Çok güzel. Aldınız mı? Alacak mısınız? Pusu mu kurdunuz? Ne yaptınız? Anlatsanıza biraz. Yaklaşıyorum oraya. Ben bak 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 yaptığım hataya bak. Bak yaptığım hataya bak. Var mı arkadaş? Arkadaş ne yapıyor? Dur kit basacağım. Hemen bir sargı dönelim böyle sar. Sar bütün vücudumu sar. Her yerimi sar. Her yerimi. Her yerimi sar. Bak bak bak. Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen söyleyeceğim? Ver lan. Alayını ver bana. Yok kamuflaj istemiyorum. Sakin. Sakin geliyorum. Çok güzel bir adam daha var buralarda. Bu tekti ama kaçıyordu birilerinden sanki. Abi var ya sara sara bir hal olduk ya. Yemin ederim var ya. İç abi iç. Oh. Oh yarasın aslanıma. Ses mi var? Lan. Pusan puştur oğlum. Bu saatten sonra. Vallahi billahi pusan puştur. Evlerde olup da ses vermeyene. Gondik manyağı yapsınlar. Abi var var. Adam var ya.
Ben mi artık ses duyuyorum saçma sapan anlamadım. Buraya drop düşmüş. Alana doğru uçalım. Son yedi kişi. Tamam. altı. Son altı kişi. Gelin bakalım sevgililerim benim. Alan dışı kalanlar. Yardırmaya çalışanlar. Drop'u kovalayanlar. Alayınız gelin, alayınız, alayınız. Şimdi şurada pat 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 pat. Benim arkadaşım. Beni mi? Var mı arkadaşım? Kal ağaç kenara kal. Ne yapayım? Arkilerin nerede arkilerin? Yer söyleme adamlara. Siz buradan geliyorsunuz, arkadaşlarım da burada. Gördüm. Abicim göster. İki kişi misiniz? Hadi be. Neyse. Güzel oyundu. Kaç kilo aldık ya? Hmm. Win alana kadar durmak yok diyeceğim ama inşallah win alırız. Devam ki. Alamadım.